Çilekli parfe kesinlikle yazın en çok tercih edilen tatlılardan bir tanesi. Dilerseniz önce malzemelere bakalım. Nefis bir sos hazırlayacağız. Onun için yarım kilo çilek, toz şeker, limon suyu kullanacağız. Kabuklarını da arzu edenler kullanabilir. İçi içinde kremamız var, labnemiz var, pudra şekerimiz var ve aynı zamanda da bisküvimiz var. Arzu edenler petibör bisküvi de kullanabilir ama ben yapısı gereği finger bisküvileri çok sevdiğim için onları tercih edeceğim. Bu çilekli parfeyi daha önce yediklerinizden farklı hale getirecek olan şey, biz nefis, çok pratik bir çilek sos hazırlayacağız. İçine tabii ki arzu edenler ekstra çilek de ekleyebilir ama lezzetini yukarılara bu çilek sos taşıyacak. O sebeple işleme başlamadan önce, hatta bir gün önce de olur, çilek sosunuzu yapın. Çünkü kullanmadan önce oda sıcaklığına gelmiş olması gerekiyor. Diğer kullanacağımız malzemelerden kremamız soğuk olmalı. Labne peynirimiz soğuk olmalı. Limonumuz soğuk olmalı. Eğer buraya da limon ekleyecekseniz, kremayı tatlılarda çırpıyorsak şayet soğuk olması çok önemli bir püf noktasıdır. Peki işe neyle başlıyorum? Çilek sosumla. Yarım kilo çileği bütün halde kullanacağım. İncecik yeşil kısmını alıyorum. Hiç parçalamadan hızlı bir şekilde sos kabına aktarıyorum. Yarım kilo çileği sos kabına aldım. Biraz da içine doğramak için ayırdım. Bu opsiyoneldir. Ben tarife yazdım. Hani yerken sosuyla beraber taze çilek de hissetmek hoşunuza gidiyorsa süper olur. Yarım kilo çilek için bir su bardağı toz şekeri kabıma aldım. Yazın limon kullanmadan duramam. Hemen bir tanesinin kabuğunu şöyle üstüne rendeliyorum. Kabuğunu rendelediğimiz limonun suyunu da hemen sos kabına gönderiyorum. Bir tam limon. Orta ateşte şöyle göstereyim size. Bir on on beş dakika kendi halinde kaynayacak, kıvam alacak. Dediğim gibi kullanmadan önce mutlaka soğutmanız gerekiyor. Ben de şimdi hızlıca ayırdığım bu çilekleri doğruyorum.
Çilekler irili ufaklı doğrandı, hazır. Şimdi sırada çırpma işlemimiz. İlk olarak bir buçuk su bardağı yani üç yüz mililitre kadar soğuk kremayı tek başına çırpacağım. Yüksek devirde hiç durmadan yaparsanız şahane olur. Kremam hazır. Şimdi içine bir paket iki yüz gram kadar labne peyniri gidiyor. Tabağa aldığınızda dibinde biraz suyu olur. Şöyle göstereyim, onu ilave etmeyin. Üstüne biraz da pudra şekeri ilave ediyorum. iki üç yemek kaşığı kadar. Ee, çok fazla koymayın çünkü burada da şeker var. Çok böyle tatlı tatlı olmasın. Güzelce bunları bir araya getireceğim. Kremam aynen böyle. Bakın dokusu, kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi sosum hazır olana kadar bunu buzdolabına gönderiyorum. Sosum hazır. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Ne demiştik başlarken? Sosumuzu soğuk kullanacağız. Şöyle size rengini, kıvamını göstereyim. Ben burada vakit kaybetmek istemediğim için dünden sosumu hazırladım. Sıcağın kıvamı bu. Bu da soğuk sosun kıvamı. Bakın. Gayet yoğun. Bütün çilekler içinde çok lezzetli bir sos oldu. Peki şimdi nasıl ilerliyoruz? Eğer restoran kalitesinde parfe yemek istiyorsanız aynen bu adımları uygulayın. Sosu direkt içine aldım. Tane çilekler irili ufaklı doğramıştım. Şöyle tek bir tur, hani deriz ya, mikseri bızlatacağız.
Mikseri kaldırdım. Bütün malzemeyi şöyle alttan üste karıştırıyorum. Hani kenara sıçrayanlar da karışıma yedirelim. Eğer petibör bisküvi kullanacaksanız bir paket, benim gibi finger tercih edecekseniz iki paket içine irili ufaklı kırın. Petibör neden bir paket? Çünkü bir tanesi bunun iki katı kadar. Şimdi içine gönderelim. Güzelce karıştırıyorum. Şu an yaparken bile gerçekten ağzım sulandı. Siz de çok haklısınız. Bana hep şöyle yazdınız. Gülşah Hanım yaz geliyor bize şöyle dondurma tadında pratik tatlılar yap diye. Ben de hep ne yapıyorum? Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'den sizden gelen istekleri listeliyorum ve hepsini programda hazırlıyorum. Damat paçası da öyle bir tarif bugün yapacağımız. Yine aynı şekilde tüm isteklerinizi, sorularınızı hepsini bana Instagram gülşahşen nokta com nokta tr adresinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi parfemizi streç film serdiğim kabıma alıyorum. Parfem derin dondurucuya gitmek için hazır. En az üç saat derin dondurucuda bekletip servis yapabilirsiniz. O zaman bu derin dondurucuya gitsin. Parfemi derin dondurucudan aldım geldim. Şimdi dikkatlice ters çeviriyorum. Onu streç filmden kurtarıyorum. Önce bir dilimleyeyim, içini görün. Tane çilekler, çilek sos, bisküviler. Servis yaparken de şuradan iki dilim servis tabağına alıyorum. Üstüne mutlaka çilek sos. Bir tane de adettendir taze çilek konduralım. Tatlımız da hazır. Çok lezzetli, çok renkli çilek parfe. Şimdi